Peki şimdi biz böyle anlattık ama Halil Hoca, GİS Akademi'nin kurucusu diyor ki öyle değil, biz farklı bir şey yapıyoruz. Buyur hocam, siz ne diyorsunuz?
Şimdi aslında biz ekstra bir ilave öneri. Tabii ki biraz önce sen bu uygulamayı yaparken izlediğim kadarıyla gayet becerili bir şekilde bunu yaptın. Ama daha
İşte kel kör abi bizimkisi biliyorsun. Bizim garibe.
bu işi yeni baştan çalışmak isteyenler için daha basit, uygulanması daha kolay bir yöntem de önerebiliriz.
Buyur abi.
Burada dar manevrada birinci ihtiyacımız olan şey, en dar manevrayı yapabilmek için en yavaş hızlı olmamız gerekiyor ki dairenin çapı dar olsun.
Düşük sürat.
Yani evet, düşük sürati nasıl yakalayacağız? Şimdi sadece yarım debriyaj ve gaz olduğunda debriyaj ve gazı bu şekliyle oynatarak kombine ederken kaçırdığımızda makinede ağırlık transferinden dolayı dikey dengeye biraz etki edebiliriz.
Kombine etmek. Evet.
O da bizim stabilitemizi bozacaktır. Onun için kısaca diyoruz ki debriyaj kavramada, yani sadece debriyaj olduğu zaman motor gidebiliyor. Bu arada gaz bir parça var.
Ve sabit.
Çok fazla değil.
Evet.
Bir parça, yani 2000 devirlerde diyelim ama sabit.
Peki. Peki.
Şimdi şu anda normalde fren olmasa ne olacak? Motor gidecek.
Evet.
İşte burada bu ikisi sabitken hiç oynatmadan sağ ayağımız arka frenin üzerinde.
Evet.
Arka frenin üzerinde örtülü bir şekilde, şunu kastediyorum, pompalayarak değil.
Hafif.
Yani ağırlığı artırarak 3 gram, 5 gram, 10 gram yavaşlamak isterken örtüyoruz ağırlığı. Biraz hızlanmak istediğimizde ayağımızı kaldırıyoruz. Eğer sabit tutarsak da hafif biraz fren var. Debriyaj, gaz, arka fren, bu üçlü kombinasyonla.
Ama bir fark var. Sizin sistemde motor yatırılmıyor.
Tabii bunu da şunun için diyoruz. Gittik bir benzin istasyonuna dar bir dönüş yapacağız veya işte hafif toz, kum vesaire, ıslak zemin, yani zeminin kayma durumu söz konusu.
Evet.
Motor dik. En güvenli hali motosikletin dik halidir. Motor dik. Hızımız en minimalde. Hızımızı arka frenle ayarlıyoruz. Bu sadece dar dönmek derken trafikte gidiyoruz. Şöyle bir senaryo yaratalım. Arabalar kademeli şekilde durmuş. Biz geliyoruz bu kademelerin arasından, ama burayı özellikle altını çizmek istiyorum. Araçlar durmuş bir şekilde. Bunu değil.
Giderken değil. Peki.
Orada çünkü kontrol bizim dışımıza çıkabilir. Geldim, işte önce sola manevra yapacağım, sonra sağa manevra yapacağım. Burada gidonumda kırık. Bu arada hızlanmam, yavaşlamam gerekirse durmam gerektiğinde ayağım arka frende olduğu için çektim debriyajı, kapattım gazı, frene bastığımda ön fren olursa ne olur?
Lop diye dalar.
Lop diye dalar. Evet. Ama bu arka frenle gayet stabil şekilde gidonumuz dönükken de durabilme imkanı sağlar. Dönüş esnasında yani dar manevra yapıyorum. Döndüm, bir şey çıktı. Gidonum sonuna kadar kırık. Çektim debriyajı, bastım arka frene. Çok konforlu bir şekilde durabildim.
Nefis. Şimdi peki bunun bir de demosunu Boğaç hocamız bize yapsın mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Boğaç hocam.
<laughs> Hadi bakalım. Buyurun. Ve gidonu kilitledi. Kafayı çevirdi. Yarım debriyaj. Sabit gaz. Arka frenle dozlayarak fiti fiti dönüyor gördüğünüz gibi.
Gidon şu anda tam kilitli.
Evet.
Burada en önemli konu tabii bu debriyaj, gaz, arka fren kombinasyonundan çok daha önemli olan bakış.
Değil mi?
Evet, bakış doğru olursa bütün bu üçlü kombinasyonu da doğru yönetebiliriz. Şimdi arkadaşlar oradan arka freni de gösterirlerse ayaklarından, ayağıyla hafif hafif, motor gayet stabil.
Gösteriyorlar.
Şu anda durmak isterse Boğaç hocam debriyajını çekip gayet konforlu bir şekilde de durabilir. Duralım bir Boğaç hocam.
Çiçek. Dur baba. Nefis. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Halil Hoca, GİS Akademi'nin kurucusu. Boğaç Hoca da burada. Onların tekniği de bambaşka. Daha çok güvenlik ve böyle daha işi basitleştiren bir tarz. Bizimki biraz Apache tarzı gördünüz. Çok teşekkür ediyoruz baba. Sağ olun hocam.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.